Ediyor. Bu yeşil bilekliği Henry kızı Charlie'nin koluna takıyor. Tek amacı kızını herhangi bir kötü duruma karşı korumak.
Sağanak yağmurun olduğu bir gün Charlie pizzacıda vakit geçiriyor. Sonra oradaki çocuklar şerefsiz olduğu için yağmurda Charlie'yi dışarı çıkarıp kapıyı yüzüne kilitliyorlar. Bu sırada Security Puppet neden mi onu korumuyor? Çünkü çocuklar Puppet kutusunun üstüne başka bir kutu koyuyorlar ve çıkmasını engelliyorlar. Şu çocuklar zorba olmasaydı hikaye bu kadar uzamazdı. Charlie'nin sağanak yağışlı bir havada dışarıda mahsur kalması yetmiyormuş gibi arkasından mor bir araba geliyor. Adam arabadan iniyor, Charlie'yi öldürüyor. Mekanın arkasına sürüklüyor ve arabasına binip gidiyor.
Bir şekilde kutunun altından kurtulan Puppet dışarı çıkabiliyor, yağmurun altında Charlie'nin cesedini arıyor ve elinde sonunda buluyor. Tam bulduğunda ise robot olduğu ve suyla temas ettiği için devreleri bozuluyor ve Charlie'nin cesedinin üzerine yıkılıyor. Bu şekilde Charlie'nin ruhu Puppet'ın içine giriyor. Bu durumdan çıkarabileceğimiz sonuç şu. Puppet artık Henry'nin ölü kızı Charlie. Şimdi kafanız karıştı değil mi? Hani Charlie'yi neden öldürdüler? Mor araba kimin? Charlie'yi kim